altmış üçüncü sayfa birinci soru. Şimdi bir ikizkenar üçgende tabandan almış olduğum nokta ile kollara dikmeler attığında bu dikmelerin toplamı bize ikizkenar yüksekliğini veriyordu. H C uzunluğu sekiz santimetre bulunur. H C uzunluğu. Zaten o isteniyor bizden. Evet. Bakalım. Bir ikizkenar üçgenimiz var. Tamam. C D uzunluğu C D. Yani şurası isteniyor. Şimdi ee, bunun bir yolu vardı. O yoldan daha ziyade şöyle çözüm, çözelim. Tepeden tabana bir tane dikme atalım. Taban iki eşit parçaya bölünecek. yirmi dört, on iki olacak. bir santimetre olacak. Daha sonra beş, on iki, on üç geldi. Şu e, üçgende Pisagor bağıntısı kullandığımızda beşin karesi yirmi beş, birin karesi bir, toplamları yirmi altı. Bu durumda istenilen uzunluk kök yirmi altı santimetre bulunur. Evet, yine A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit. O zaman bakın arkadaşlar dört birim, iki birim olur. Şu uzunluğu bul-, bulabiliriz bakın dik üçgenden, yani şuradan. altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı. O zaman arkadaşlar e, çıkarttığımızda yirmi. O zaman burası kök yirmi olur. Bakın alt taraftaki üçgende Pisagor bağıntısı kullanalım. Kök yirminin karesi yirmi, ikinin karesi dört yapar. Toplamları kök yirmi dörttür. Hatta şöyle göstereyim, kök yirmi dört bu da iki kök altıya eşittir. Evet, yine açıortay üzerindeki noktadan kolay indirilen dikmelerimiz var. Ee, mesela şunu da şu şekilde yapabilirsiniz. Hatta şöyle yapalım ya. Çok uzatmayalım. Bir A B C üçgeni hem açıortay hem de kenar ortaya sahip A D için. Dolayısıyla doksanı sağlayacaktır. Aynı zamanda ikizkenarlıktan dört santimetre gelecektir. dört kere dokuz otuz altı karekökü altı santimetre olur. Bizden B C uzunluğu istenmiş. dördün karesi on altı, altının karesi otuz altı, toplamları elli iki, kök elli ikiden iki kök on üç gelir. B C uzunluğu istendiği için bunun iki katı dört kök on üç B C uzunluğuna eşittir. Evet, A D C üçgeni bir ikizkenar üçgen. Tepeden tabana bir tane dikme atalım. altmış olduğu dikme tabanı iki eşit parçaya bölündü. altı birim altı birim. Bu durumda e, sekiz birimse şöyle gösterelim. Şurası da kırk beş derece. sekiz santimetre sekiz olacaktır. A B C, A H C üçgeni de altı sekiz ondan on gelir. A C uzunluğu istenmiş, on birim bulunur. Şimdi B A C açısı B A C açısı otuz derece olarak verilmiş bize. Peki ne diyor? A B uzunluğu nedir? Şimdi arkadaşlar yine ikizkenara, ikizkenarlara indirilen dikmeler birbirine eşitti. E, ve tabandan almış olduğum D noktasıyla ikizkenarlara indirdiğim dikmeler toplamı bu uzunluklara eşit oluyordu. Yüksekleri eşit oluyordu. Bu durumda yedi santimetre gelir. otuz yediyi görürse doksanda A B uzunluğunu yani on dördü görecektir. Bizden de A B uzunluğu isteniyor.